Arkadaşlar, Nisa Ceren kanalına hoş geldiniz. Beğeni atmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Beğeni atmak ve kanala abone olmak tamamen ücretsizdir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videomuza hoş geldiniz.
Ben de geldim.
Hadi babam yanıma gel. Seni bekliyorum. Evet, yanıma gelsene. <laughs> Çok eğlenceli. Babam da geldi.
Evet geldim Nisa.
Yaşasın. Baba seni yerine.
Hazır mısın? Hadi atlayalım. Hop.
Şaka şaka baba.
Buralardan çıkıyoruz. Gel babacığım.
Atladık anasını.
Yakalanmamaya çalışacağız, tamam mı?
Tamam.
Üstlerinden atlayacağız. Oha Nisa geliyorlar.
<laughs> Evet.
Oy Nisa.
Uy.
Oy. Üstlerinden atla. Gel. Evet. Hazır mısın? Gel. Aa Nisa.
Evet.
Gel babacığım.
Geliyor, geliyor.
Oy. Geliyorlar.
Evet. Geldi.
Nisa koş geliyor.
Kuş kuş kuş.
Aa burada da var Nisa.
Ay ay ay. Sen iyi misin? Ha?
Oy. Üstünden atla babacığım. Çabuk çabuk.
Hopala hopala.
Nisa. Oy.
Oo!
Aa, bu ne Nisa?
Bu ne?
Bundan nasıl atlayacağız babacığım?
Evet.
Aa, Nisa.
Ben atlarım.
Oy.
Bak işte.
Aa Nisa.
Hayır.
Beni yakaladılar.
Baba neredesin? Baba.
Beni yakaladılar. Ben baştan geliyorum Nisa.
Baştan mı seni bekliyorum o zaman.
Evet sen de yakalan. Yanlış yere gitmişiz Nisa, yakalanmadı. Beraber başka yerden gideceğiz. Gel.
Tamam.
Geldin mi?
Geliyorum.
Hadi gel.
Baba.
Gel.
Biz başka yerden gittik.
Evet.
Buradan sağa gittik. Ay.
Buradan gidelim. Evet üstüne atla Nisa.
Gelemez abi. Kırmayın. Korktum. Uy. <laughs> Bizi takip ediyor.
Gel babacığım. Nisa.
Buradan gitme.
Oy. Aa burası yanlış.
Evet yanlış.
Aa beni kovalıyor.
Kardeş.
Nisa beni kovalıyor.
Senin kılamıyor.
Nisa beni kovalıyor.
Aa!
Aa, aa,
Neredesin?
aa.
Ya. Baba ben geriden geliyorum.
Tamam ben de geldim. Yakaladılar
<laughs> Sen de geriden geldin.
beni. Evet.
Ama çok zormuş. Oy. <laughs> Hadi gel. Nereden buradan gidiyoruz değil mi?
Geliyorlar. Geliyorlar Nisa.
Evet geliyorlar.
Nisa.
Baba.
Yine mi yakalandı?
Evet.
Ama üstüne atla ya. Üstüne atla tamam.
Nereden gitti?
Geldim arkandayım.
Oy.
Gel peşimden gel. Atlayacağız tamam mı? Atla. Gel babacığım gel çabuk gel. Geldin mi?
Evet.
Gel.
Atla.
Uy. Uy.
Çabuk gel. Atla.
<laughs> Titredim de.
Koş koş koş.
Titredim de korktum. Ondan.
Hayır.
Uy. Uy.
Gel Nisa. Hop.
Buraya geldik.
Hop. Evet. Burayı nasıl geçeceğiz Nisa?
Evet, buraya nasıl geçeceğiz?
Bilmiyorum ki. Aa. Nisa şu buradan geçecekmişiz Nisa. Gel babacığım. Atla. Atla. Üstüne atla.
Banana, banana, banana.
Atla.
Son atladım.
Gel atlıyorum.
Banana.
Aa, Nisa.
Uy.
Hadi bunların üstüne atla. Bak bunların kafalarını atlayacağız Nisa, tamam mı?
Aa.
Oy.
Baba sen de geriden başla. Ay ben bundan başladım.
Hadi gel.
Sen misin o?
Evet evet. Atla üstüne. Oy.
Ay baba.
Yakaladılar seni Nisa.
Evet.
Hadi atla babacığım.
Burada mı? Heh.
Evet kafalarını. Ben oyalayayım mı? Sen gel. Atla kafalarını üstüne. Evet kaç. Atla üstüne.
Baba ne oluyor?
Bak ben oyalıyorum. Hadi gel. Bak. Oo belli. Atla babacığım hadi koş.
Oo, atladım. Baba seni bekliyorum.
Aferin Nisa. Tamam. Geliyorum.
Hadi gel. <laughs>
Oy Nisa. Nisa geldi.
Evet. Baba baba korkuyorum korkuyorum.
Aa Nisa.
Oğlum.
Nisa. Koca kafa var. Gel.
Hocam. Uy.
Evet koca kafa var. Koş çabuk.
<laughs> Baba o ne? O ne?
Koca kafa babacığım.
<laughs> Evet. Çok komik ama. Geçtik.
Evet bekle.
Hadi. Geç geç.
Aa buradan atlayacağım Nisa.
Baba.
Nisa.
Baba beni bekle.
Hadi gel.
Oh, wow.
Bak buradan atlayacağım tamam mı? Buradan hop atlayacağım.
Hoppala. Oo, atladım.
Evet.
Aa, kazandık.
Evet. Seviyeye geçtim.
Evet, seviye geçtik.
Evet, geliyorum ben de.
Yine mi buraya geçecek? Evet baba.
Evet başlıyoruz Nisa.
Evet. Gel baba.
Hadi gel. Hadi gel başlayalım.
Evet.
Kapıdan gel. Oo Nisa.
Uy. Uy. <laughs> Var mı bir şey?
Nisa. Hayır. Kutular var.
Bir şey varsa.
Aa Nisa.
Uy. Uy.
Geçemiyorlar babacığım. Bak buradan geçip koşacağız. Koş.
Uy. <laughs> Sağdan gidelim.
Gel. Aa Nisa burada var bir tane.
Evet.
Aa.
Geçme geçme.
Aa Nisa.
Oraya geçmeyecektin.
Tamam geliyorum tekrardan babacığım.
<laughs> Baba seni bekliyorum.
Tamam.
Karanlık olunca ne alıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Mininor. Şşt. Baba geriden gel hadi. Şuradan gideceğiz.
Buradan mı gideceğiz?
Evet. İşte burası dedim ya.
Gel.
Uy.
Hadi gel.
Yok artık. Baba ben hiç ölmedim. Şuradan. Şuradan mı?
Evet buradan. Gidelim hadi.
Yok yok burası değil.
Aa burası değil.
Yok.
Gel.
Evet bura.
Evet burası.
Uy.
Gel.
Ses ol baba.
Nisa.
Baba.
Yanlış mı yaptın?
Sağ. Evet yanlış yaptım.
Tamam bekle beraber yapalım. Bekle.
Be.
<coughs>
Burada mı var? Dur baba.
Geldim babacığım. Hadi gel.
Be. Baba. Ya baba bu ne yapıyor işte?
Ama bu babacığım kolay değil mi?
Ölüyorum işte.
Ben geçtim biliyor musun?
He.
Aa Nisa geçemedi. Sen
Baba geçemiyorum.
ya
Ben atlayacağım Nisa. Hayır hayır. Bak şöyle. Heh.
ben geçtim biliyor musun babacığım?
Ya baba ben geçemiyorum.
Ben geçtim sana.
Burayı sen geç.
Geçemedim mi?
Yok.
Oy.
Geçemedim. Geç. Geç. <laughs> Gördüm.
Gördün mü?
Olsun da.
Ay bu benim.
<laughs> Baba buradasın. Gel baba.
Ne yaptın Nisa?
Uy. <laughs> Geliyor mu? Gelmiyor gelmiyor baba gel. Buradan gideceğiz.
Aa oradan değil.
Yok artık, yok artık yok. Buradan gitmeyeceğiz. Yok. Buradan gitmeyeceğiz. Heh.
Nisa çabuk çabuk.
Baba.
Aa Nisa yanlış yere girdi. Neredesin?
Baba buradayım.
Gel.
Kapı var.
Evet. Atlayacağız.
Ben atlarım. Çok basit.
Aa Nisa. Lan.
Biliyordum zaten.
Ben onu oynadım. Çabuk gel. Bekle. Çabuk atla. Çabuk atla babacığım.
Hopala hopala.
Hop.
Ben buradan gideceğim.
Nisa.
Uy.
Aa Nisa.
Da var mı?
Oy. Koş babacığım koş.
Baba. Uy. <laughs>
Ne oldu? Koş babacığım koş.
Hiç durmadım vallahi. Kazandık baba, yaşasın.
Evet.
Evet kazanmışız.
Bir sonraki seviyedeyiz Nisa.
Girdim yaşasın. Aa, oraya geçtik.
Oo. Evet hazır mısın?
Şunlara bak.
Evet evet Nisa bunlar kovalıyor.
Evet evet.
Aa. Nisa seni kovalıyor.
Baba.
Atla üzerinden atla babacığım. Çabuk.
Nisa. Nisa bana bak.
Ağladım ağladım.
Bana bak. Nisa.
Uy. Uy atladım sonunda.
Tamam sen bak. Bak.
Oo baba şunlara bak.
Geldim geldim.
<laughs> Şuna bak şuna. Uy. Uy.
Oo Nisa.
Uy.
Ay Nisa geliyor.
Uy. <laughs> Koştum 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 koştum.
Nisa koş.
Baba koştum. Uy.
Nisa burada da var. Çabuk. Aa, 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 aa.
Şuna bak.
Aa, bizi çekiyor.
Hayır bebe öyle değil.
Evet. Doğru.
Bak öyle değil. Buradan geçeceksin.
Tamam geliyorum Nisa. Tamam geliyorum.
Baba şuradan saat gidecek, geçeceksin.
Tamam sen.
Hadi, hadi geçersin.
Tamam. Sen geç geliyorum.
<gasps> Uy, uy şuna bak. Seni bekliyorum baba. Görmeni istiyorum.
Tamam. Gördüm.
Uy şuna bak. Koşuyor hem de.
Nisa.
Baba seni <laughs> şu an aldım.
Oy.
<laughs> Çok komik. Baba seni takip edin. Uy, uy. <laughs> Uy. Ne? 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 Ne?
Atla baba.
Ne? Ne?
Atla gel.
Ne?
Koş. Koş. Nisa koş. Gel babacığım gel.
Nerede? Neredesin?
Atla.
Neredesin? Ne Cerenci? Oy Ceren dedim. Baba neredesin?
Gel.
Uy.
Kafasına atla. Sen neredesin Nisa? Atla kafasına.
Buradayım buradayım.
Geç oradan. Geçtin mi?
Geçtim.
Tamam.
Burada mısın?
Gel. Oy.
Burada geçtin mi?
Gel. Hop. Atla. Gel.
Gidiyoruz. Oy şuna bak. Bak.
Orada.
Uy.
Oy.
Uy. Baba hemen geçtim. Uy.
Evet gel.
Şunlara bak. Kardeş.
Atla kafalarına.
Gelmiyorlar. Oğlum sıkalım ben kalayım. Uy. Uy. <laughs> Çok komik geliyor. Uy. Atladım sonunda.
Atlıyor musun? Atla.
Atladım. Uy.
Oha Nisa. Nisa Nisa bak.
O geçtim.
Aa, baba sen geçemedin Nisa.
He, geçemedin ki. Dur ben devam edeyim. Seni burada bekleyeyim.
Tamam.
Kazanacağız baba. Çok çok zor değil. Güzel ama. Öldün mü? Oh geldin.
Geldim bak.
Kazanacağız.
Aa, Nisa. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi.
Aa, ama çok karanlık.
Oy. Evet.
Bir şey olmaz değil mi?
Gel.
Heh, çok karanlık.
Nisa.
Gel buraya hızım buraya.
Oy.
Oo kazandım. Şunlara bak baba.
Aa, evet. Koca kafalar.
Evet koca kafalara bak.
Oy. Kafalar arkamdan geliyor.
<laughs> Bir sürü hem de. Baba.
O merdiven. Yapamıyor mu?
Aa,
Heh, geçtim.
hangi kapıdan çıkalım?
Buradan mı çıkacağız?
Bundan mı çıkalım?
Uy. Kedi kafa.
Oradan mı çıkalım?
Uy. Burada bir şey yok değil mi? Yok. Yok.
Hayır, şu an gözükmüyor.
Evet.
Aa babacığım gel, çabuk gel. Kafayı buldum.
Evet, kafayı buldum ben.
Oy.
Uy, bir şey yok burada.
Nisa bundan atlayacağız babacığım. Aa, aşağı değil.
Ama hayır, aşağı düştüm işte.
Aa Nisa yana kayacakmışız babacığım. Atlarken bak yana geçeceğiz böyle.
Aa, çok basit. Uy.
Merhaba koca kafa.
Bir şey yok. Kala kafalı. <laughs> Müsün. Uy. Baba şunlara bak. Neredesin? Oraya mı gidiyorsun?
Nisa.
Neredesin?
Gel.
Baba neredesin?
Kapı burada bak.
Kapı buradaymış.
Evet.
Buradan. Oo, yukarıya mı gideceğiz? Baba buradan. Uy.
Ne yapacağız? Evet atladık.
Hayır, üstüne atlamayacağız.
Aa atlayamadık. Ya ne yapacağız peki?
Evet bak şimdi, bak şimdi. Gel. Aşağıdan atlayacağız. Buradan atlayacağız ya.
Ha buradan mı babacığım?
Yukarıdan, aşağıdan. Evet aşağıdan. Böyleymiş. Bir şey baba. Burada da var.
Hayır oradan değil buradan babacığım.
He, yanlışlıkla yapmışım.
Hı?
Oplamak çok güzel. Uy! Deli kafalı.
Evet.
Yaşasın, kazandık. İkinci yapanı gidiyoruz. Çocuk sen elleme. Uy, şunlara bak kadınlara. Hadi baba atla. Uy. Nasıl? Balık.
Nisa gel babacığım buradan bak.
Bu beni görüyor ama. Baba ben öldüm. Öldüm beni. Baba bunları takip etme. Uy. Sıkıştı orada.
Gel babacığım gel.
Hayır bunlar.
Nisa.
Uy. Baba.
Üstlerine atla. Hadi gel. Koş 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 koş.
Üstlerine atlayınca bir şey oluyor mu?
Aa Nisa burada sıkıştık babacığım. Buradan gitmeyecek. Aa Nisa.
Baba ye. Baba ölecektim gerçekten.
Nisa bunu nasıl yapacağız babacığım?
Gel gel.
Nasıl?
Gel bak. Buradan buradan.
Beni yakaladı Nisa.
Uy.
Ben yakalandım babacığım.
Hayır böyle değil. Yukarıdan atlayacaksın bak.
Nasıl?
Bak. Gel. Gel bana göster. Uy. Geliyor geliyor. Gel.
Evet Nisa bak.
Neredesin? Uy.
Kafasına bindim babacığım.
Gel buraya.
Aa, gitti beni.
Bak şimdi babam nasıl çıkacağım. Uy bana be. Gördün mü baba? Öyle değildi maalesef.
Nasıldı babacığım? Atladın mı sen onun üstünde?
Baba! Hayır. Atlamadım da. Kafasındaydım he. Bu gördün mü baba, buraya geçtim.
Aa evet.
Buradaymış.
Evet.
Uy.
Aa, bu nasıl?
Gel gel.
Bunlardan kaç?
Şunlara bak. Şu şurada kalmış. Baba bunlar gelebilir mi?
Evet gelebilir.
Kardeş. Hayır baba gelebilirmiş. Ölüyormuş. Ben tekrardan başlamayacağım. Buradan başlayacağım. Buradandı. Buradan. Buradan.
Aa Nisa ben burada sıkıştım.
Neredesin?
Buradan gidilmiyor babacığım. Aa, buradan da gidilmiyor.
Evet.
Buradan.
No God please no.
Atla üzerinden atla.
Oo sonunda atladım. My color Hayır.
Evet buradan da gidilmiyor Nisa.
Buraya gördün mü sen?
Nereye?
Ha buradan. Buradan sağa. O ya o. Gördün mü baba, çıktım bak.
Evet evet. Evet Nisa.
Çıkamadım, buradan değil.
Buradan babacığım. Aa değil mi?
Gördün mü? Ah.
Aa değil Nisa.
Bak orada kaldık.
Vay.
Uy.
Aa.
<laughs> Seni öldürdü. <laughs>
Hayır. Hayır.
Aa buradan gidiyormuş. Baba buradan gidiliyor. Hani böyle yaptın ya.
Hı hı.
Çocuk. Bana bakıyor, bak bana bakma. Buradan neredesin? Geri mi başlıyorsun?
Tamam.
Burada bekliyorum seni.
Babacığım sen nasıl geçtin oraya?
<laughs> Senden önce geçtim. Sen orada kaldın.
Evet babacığım ben
<laughs> Orada merdiven var, çıkacağım. Dur seni bekliyorum. Hadi gel.
Tamam geliyorum babacığım. Portal mı?
Uy geliyor musun? <laughs> Atla.
Aa geldim Nisa.
Aşağı atla.
Aa, bölümü de mi geçtin?
Gideceğim şuraya. Evet. Yeni bölüme geçtik.
Evet hadi bakalım. Aa bir daha bekliyorum. Aa Nisa bu ne?
Uy. Top.
Ay
Hayır baba buna geçmeyeceğiz aslında. Buna geçmeyeceğiz. Bak şimdi. Buradan sağa gideceğiz.
gel babacığım.
Yanlışlıkla ben oradan gitmişim ya. Heh buradan da geç. Yes.
Aa aa aa. Nisa.
Buradan değil. Buradan buradan. Şşt, baba. Bak şimdi. Bana bak. Buradan geçeceksin. Buradan.
Tamam.
Ama sen buradan göreceksin.
Evet Nisa.
Hayır. Hayır. Baba aşağı düştüm gerçekten.
Gel.
Uy. Baba nereden geçeceğimiz? Nereden geçeceğiz?
Öbür tarafından.
Buradan geçeceğiz.
Evet. Gel. Buradan da.
Buradan mı?
Hı hı.
Evet, kapıya geldik.
Uy. Şunlara bak. Abi.
Ay, oraya değil, oraya değil.
Merhaba küçük bebek.
Buraya, buraya, buraya.
Ben ona <laughs> nasıl? Oo, bir daha. Oo.
Ay. Nisa bunlara değmememiz gerekiyor.
Ben değmedim.
Ben de değmedim. Aa Nisa.
Uy. Baba.
Aa.
Öyle değildi işte.
Aa, bunlar nasıl geçeceğiz?
Hemen geçmem lazım. Baba seni Hayır öyle değildi işte.
Direkt mi geçmemiz lazım?
Evet direkt. Biz hemen geçmemiz lazım. Gördün mü, hemen geçtim. Biliyorum çünkü. Biliyordum. Hemen ondan geçmemiz lazım.
Aa Nisa.
Baba öyle değil. Bak onlar öyle yapınca hemen geçeceksin. Hemen geç geç.
Tamam.
Öyle. Hadi bekle. He, öyle. Bekle bekle.
Aa.
He. Sen değildin.
Geldim babacığım.
O sonunda kurduğundan.
Nisa.
Baba beni bekle dedim sana.
Nisa. Oğlum. Nisa. Var, geçemiyoruz. Nasıl oldu?
Burada canlı bir şey var orada. Can var can. Buradan geçmeyeceğiz.
Aa buradan geçeceğiz.
Buradan buradan. Kafasına mı atlayacağız?
Evet evet.
Atladım. Vallahi atladım. Uy.
Burası zor.
Evet zordu. Buradan mı geçeceğiz?
Evet.
Evet yaşasın kazandık. İkinci yere gittik.
Evet.
İkinci yere. Baba ben.
Aa karanlık. Nisa karanlık ya baba. Sen geldin mi?
Hadi.
Nisa. Ne oldu?
Ya olmuyor.
Ben? Tamam babacığım. Nisa hadi.
Hayır.
Ama
Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
abone.
Hoşçakalın.